Herkese merhaba. Antakyalılar burada mı merak ediyorum. E, çünkü onların çok güzel bir böreğiyle geldim. Umarım güzel yapabilmişimdir. Antakyalı arkadaşlardan da yorum bekliyorum. Kaytaz böreği yaptım. Çok lezzetli bir börek. Şöyle göstermek istiyorum. Altındaki pişkinliğini de görün istiyorum. İçinde harika bir kıymalı sos var. Hemen yapımına geçelim. Kaytaz böreğimin e, hamuru için mayam var. Kuru maya kullanıyorum. Derin bir kasenin içerisine mayayı koyuyorum. Küçük bir paket yeterli. Şekerim var. Yaklaşık silme bir yemek kaşığı kadar. Bir buçuk su bardağı, e, bu büyük bardaklardan, o yüzden bir buçuk su bardağı ılık suyum var. Ilık ama elimin girebileceği sıcaklıkta. Burası çok önemli mayalı hamurlarda. Eğer buna dikkat ederseniz e, mayalanmayı kolay sağlarsınız. Şöyle hafifçe karıştırıyorum. Sonra dört buçuk su bardağı unum var. Unu azar azar ilave edeceğim. Tuzu eklemedim fark ettiyseniz. Birazdan ekleyeceğim. İşte bu aşamada tuzu ilave edebiliriz. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle elimi temizledim. Çünkü ele yapışıyor. Artık yavaş yavaş unu böyle böyle ekleyeceğim. Sonra toparlayacağım artık. dört su bardağı tepeleme değil unumuz. Silme. Yarım su bardağı da fazladan koydum. İhtiyaç olursa eklemek için. Ama şu anda görüyorum ki dört su bardağı yeterli oluyor bu ölçüye. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur oldu. Bunu böyle kabın içine koyuyorum. İsterseniz bir streçle kapatabilirsiniz üzerine. İsterseniz benimki gibi bir kapağınız varsa kapakla kapatıp oda sıcaklığında yaklaşık kırk beş dakika mayalamaya bırakıyorum. Tereyağımız var yüz gram kadar. Bir sos tavasının içine koyun ya da sos tenceresini eritiyoruz. Ama yakmamaya özen gösteriyoruz. Eridiğinde hemen ocağın altını kapatın. Soğanım var orta büyüklükte. Çok küçük küçük dilimleyeceğim. Küçük küpler halinde. Kaytaz böreğinin içini pişirmeden çiğden koyacağım. O yüzden böyle soğanları da çok çok ince ince kıymak gerekiyor. Elimizde de biraz öldüreceğiz. Şöyle şunu göstereyim. Bakın incecik aldım. Sonra şöyle yaptım. Bu bir kolay yöntem olsun diye gösteriyorum.
Şöyle, şöyle çevirdim. Ve minik minik küpler halinde doğruyorum. Bakın. Bunu şöyle derin bir kasenin içerisine koyacağım. Küçük küçük doğradığım soğanları şöyle elimle ezerek öldürüyorum. Çok fazla yapmanıza gerek yok ama ilk diriliğinin gitmesini istiyorum. Kıymam var. üç yüz gram kadar. Şöyle içine ekliyorum soğanların. Baharatlarım var. Kimyonum var. Böyle bir çay kaşığı kadar sumağım var. Kekik, pul biber karışımım var. Bir de tuzum var. Salça ilave ediyorum. Domates biber salçası karışık salçam. Birazcık nar ekşisi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Biraz sıvı yağım var. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Ve bir kaşık yardımıyla ezerek karıştırıyorum. Harcım hazır. Dilerseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Şimdi harcımı kenara alıyorum ve mayalanan hamuruma göz atacağım. Yarım saat kırk dakika oldu. Gördüğünüz gibi hamurum iki iki buçuk katına çıkmış durumda. Gayet güzel puf puf bir hamurum oldu. Şimdi bunu tezgaha alacağım ve böyle keseceğim, bezelere ayıracağım. Bir de yağım vardı hatırlıyorsanız. O da şöyle eridi. Onu şöyle hemen bir karıştıralım. Açarken çünkü ihtiyacımız olacak. Tereyağımı döküyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döküyorum. Şöyle bir karıştırarak bunu kullanacağız. Bunu da kenara alalım. Şöyle un serpiyorum. Tezgahta da yapabilirsiniz. Benim gibi bir kesme tahtasında da. Mayalanan hamurumu şöyle alıyorum. Bir kesme aparatıyla ya da bıçakla bezeleri ayırıyoruz. Hamuru alıyorum. Bu şekilde beze haline getiriyorum. Şöyle. Bakın bezem hazır.
Tereyağlı, sıvı yağlı karışımdan bir yemek kaşığı alıyorum. Ben büyükçe bir tabağın üzerinde yaptım. Siz tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz. Bir iki yemek kaşığı kadar yağ koydum. Bunu da böyle koydum. Bastırıyorum. Bu tarafını da yağlıyorum. Ve elimle açıyorum. Zaten çok güzel bir hamur. Çok kolaylıkla açılıyor. Tekrar yağlıyorum şöyle. Yuvarlak değil, böyle biraz uzunlamasını açmaya çalışın. Şimdi klasik kaytaz böreği şeklini verelim. Açtık. Böyle kıvırıyoruz. Sonra şöyle toparlıyoruz. Alttan tutturuyoruz. Hazır. Kaytaz böreklerimizin hamurları güzelce yağlı yağlı kat kat oldu. Şimdi böyle elimle orta kısmını dikkatlice bastırıyorum ve yuvarlak bir şekilde tutuyorum. Birbirlerine yapışmasının önemi yok. Orta kısmına harç gelecek zaten. Tam on iki tane kaytaz böreğim olacak. İç harcımdan şöyle bir yemek kaşığı alıyorum. Elimi böyle bastırıyorum dikkatlice. Şimdi kaytaz böreklerimiz aslında bu şekilde fırına gitmeye hazır. Ama ben birazcık daha güzel gözüksün diye şöyle hafifçe hamur olan kısımlara yumurta sarısıyla o yağ karışımından birazcık sürüyorum. Bence sofrada daha güzel gözüküyor. Kaytaz böreklerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen iki yüz derece fırında üzeri böyle nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Kaytaz böreklerim fırından çıktı. Enfes gözüküyorlar. Şu anda çok sıcak ama yine de size böyle göstermeden geçmek istemedim. Çok lezzetli bir börek. Mutlaka denemelisiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.